Top yeniden Samsunspor'da Fofana. Fofana kaleye sokuldu, aradan gönderdi. Gol tehlikesi ve gol! Fofana'nın asistinde top ağlara gidiyor. Tanke topu ağlara gönderiyor. Dakika kırk yedi. Yavaş yavaş topa doğru yaklaştı Tanke. Tanke, Tanke, Tanke. Douglas Tanke. Penaltı golüyle Yılport Samsunspor öne geçiyor. Soner yine topu yükseltti. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor, gol. Tanke! Tanke hat-trick yapıyor. Douglas Tanke. Dakika altmış bir. Tanke'nin hat-trick'i. Bolu'da Tanke üçüncü golünü atıyor. Fofana, Mehmet Sait, Fofana içeriye, kale alanına top açıldı. Dördüncü gol şansı ve gol. Dördüncü gol şansı ve gol Tomane. Bu kez de Tomane dakika yetmiş dörtte topu ağlara gönderiyor. Samsunspor farkı üçe çıkarıyor. Gol Tomane. Biraz önce oyuna girdi Tomane ve Samsunspor'un dördüncü golünü atıyor. Tomane. İlk yarıda bir sıfırlık yenilgi, ikinci yarıda gelen goller, maçtaki beşinci gol, yirmi dokuzuncu hafta goller. Cihan'a doğru Cihan Kahraman, bir beşinci gol şansı olabilir. İçeriye doğru kaleci Çağlar Şahin ve sonrasında topu ağlara gidiyor. Ve sonrasında beşinci gol geliyor. Soner'le geliyor beşinci gol. Dakika seksen dört, gol.